İyi dersler. Sağ ol. Ben öğretmen olarak doğdum, öğretmen olarak öleceğim. Bu gerçekten benim için yazılmış bir şiir gibi, bir şarkı gibi. Tamlamaları, deyimler, kalıplaşmış sözcükler. İsmim Zeynep Nur Kalkan. 12 Şubat 1989 Yayladağ doğumluyum. 6 Şubat depremi. O benim için çok zordu, tam bir dönüm noktasıydı. Oğlum işte kursa gidiyordu. Sabah kalkacağım, onun tostunu yapacağım, koyacağım çantasına, giydireceğim üstüne, gideceğim. Ama öyle olmadı. Gece yarısı bir anda bir sarsıntı başladı. Çığlık sesleri, kimse yok mu, sesimi duyan yok mu? Bu bağırtıları duymaya başladım. Dedim ki evet Zeynep Nur, yıkılmışız, enkazın altındasın. Hala nerede olduğumu anlamaya çalışırken iki tane el. Dedim ki birileri buraya oyuncak bebeklerini düşürmüş. Kendi çocuklarım olabileceği aklıma bile gelmiyor. Allah'ım diyorum ne olursun çocuklarım yaşıyorsa ben de yaşayayım. Betonların arasında sıkışmış. Onların eliymiş Serkan. Bayağı bir uğraştılar. Çok uzun sürdü. Kaç saat sürdü bilmiyorum beni çıkarabilmeleri. Önce çocuklarımı çıkardılar çünkü onlar benim üstümdeydi. Hani betonun altında kalmış. Ben hani hatta kan dolaşımı olsun diye. Ya insan böyle şeyler nasıl aklına gelir bilmiyorum. Ben enkazın altında sürekli bacağıma vurdum. Sonrasında acil ameliyat aldılar. Mayıs ayının sonunda çok şükür hani protez artık takılmaya başladı. Haziran ayında ben yavaş yavaş protezle yürümeye başladım. Şimdi çok zor diyorum. Çünkü sevdiklerim, eşim, annem, erkek kardeşim, üç güzel evladım. Hepsi gitti. Ya ayağımın acısını hiç hissetmedim. Öyle söyleyeyim size. Hiç dokunmadı yani. Sonra nesne. Bu sıralamayı unutmayacağız.
Ben gerçekten hani öğretmenlikle tekrar hayata döneceğim, bunu anladım. Çünkü çocukların bana öğretmenim demesi, işte gelip benimle konuşması, gözümün içine bakması çok farklı, farklı duygular hissettiriyor. Seviyorum mesleğimi. İyi ki de bu mesleği seçmişim. İyi ki de öğrencilerim var. Memleketimde olmak ayrı bir güven duygusu veriyor bana. Burayı bırakıp gidebileceğimi hiç düşünmedim. Anladım ki onlar da sevgiye muhtaç, ben de sevgiye muhtacım. Böylelikle yaşadığımız acıları birbirimize sarılarak, birbirimize sevgimizi göstererek atlatacağız diye düşünüyorum. Yaralarımızı bu şekilde saracağız. Peygamber Efendimizin bir sözü var. Kıyamet kopacak bile olsa elinizdeki fidanı dikin. O zaman biz de bu hayattaysak elimizde bir fidan mı var öğrencilerimiz? Onları en güzel şekilde yetiştirmemiz lazım. Ektiğimiz çiçeği en güzel şekilde nasıl sularsak o da bize öyle karşılık verecek.